Efendim Çin'de biliyorsunuz 20. kurultay yapıldı. Yakın zamana kadar komünistler Çin'in 2030'a kadar ABD'yi devirerek dünyanın en büyük ekonomisi olacağı tahmin ediliyordu. Fakat gayri safi yurt içi hasılasının %30'unu oluşturan emlak sektörü biliyorsun Hamza bir anda çöktü.
Çöküyor. Çin'de çöküyor.
Çöküyor.
Tüm dünyada çöktü aslında. Evet. Şu anda da geçen hafta konuşmuştuk hatırlayın.
Amerika'da da başladı.
The Economist'in kapağını vermiştim ben size. Orada da kapakta yeni bir emlak krizi olacağını söylüyordu. Xi'nin tüm önermelerine karşı Çin 40 yılın en kötü ekonomik krizini yaşıyor.
Yaşıyor.
Bir de şunu verelim, bununla birlikte konuş. Bir de 7 numarayı alalım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini birleştir. Çin'deki durumu bir bitirelim istersen. Şimdi Xi'nin arka arkaya 3 defa, bu tabii Çin Komünist Partisi'nde en fazla 2 kere seçilme hakkı vardı. Üçüncü defa seçildi Xi ve ÇKP'nin geleneksel ikinci dönem sınırı aşıldı ve Çin borsalarında bu yüzden büyük bir çöküş oldu. Evet Hamza, bunların hepsini toparlayarak
Evet. Şimdi 2008 krizi de emlak balonunun patlamasıyla olmuştu. Bunu sağlayan da emlak alacaklarının, mortgage kredi alacaklarının vadeli işlemlerde türev diyorlar buna, alacakları satıyorlardı. Ve en sonunda bu paranın o kadar saçılmış bir kredi balonu vardı ki büyütülmüş, patlayacağı anlaşıldıktan sonra vurdu. Ondan sonra bütün dünyayı sarsan bir kriz oldu. Şimdi bu sefer sadece emlak değil, her şey krizi olarak tarif edebileceğimiz, bu işin içinde tahvil boyutu var, emlak boyutu var, enerji boyutu var, emtia boyutu var. Her anlamda bir krizler zincirini biz bu sefer yaşayacağız. Ama şimdi dünyaya bakıyoruz, sadece Çin değil, bütün dünyada popülizmin yükselişini görüyoruz. Bak İtalya'da aşırı sağın iktidara geldiğini gördük. İsveç'te bile bunu gördük. Bu sefer bir refleks de oluşuyor bu küreselci veyahut da sermaye dediğimiz damara karşı. İsveç'te yeni gelen sağcı iktidar hükümet şunu söylüyor. Biz yenilenebilir enerji programını rafa kaldırıyoruz. Bu Birleşmiş Milletler'in en önemli dayattığı bir şeydi şeylere, uluslara. Ve hatta tabii doktrin haline getirdiği bir şeydi.
doktrin haline gelmişler.
Ve bununla da kalmıyor. Çevre Bakanlığı'nı da kapatacağız diyor. Mesela iklim değişikliği bakanlıkları falan bütün dünyada her yerde kuruluyor. İsveç'te bile bu tür tepkiler gelmeye başlıyor. Amerika'da da tabii İsveç gibi bir
İsveç gibi bir ülkede.
İşte o globalcilere karşı tepki oluşuyor.
ülkede. İşte ondan bahsediyorum.
Yani onu sürükledikleri, yani burada Hamza unutma
Yani
Biliyor,
tabii buyur abi.
sözünü.
sohbet ediyoruz.
Şöyle, şimdi doğal olarak sistemler değişebilir. Mesela Marx'ın teorisine göre işçi sınıfı gelecek. Doğal olarak zaten bunun önünde durulamaz. Ama burada doğal değişmiyor.
Yani bir yere geldi dünya, tıkandı. Neden tıkandı? Sen robotları yaptın, işçi de o kadar artık değerli olmamaya başladı. Sermaye ile doğal kaynaklar devreye giriyor. Şimdi burada doğal bir değişim olmuyor ama bunu zorluyorlar. Hamza'nın söylediği o. Yani mesela işte LGBT'ye şey ver, yok bilmem ne haklarını savun, onu savun, bunu savun, bunu savun derken ama global yapıyor bunu. Yani küresel yapmaya çalışıyor. Orada tepkiler de böyle doğuyor işte.
Evet. Ve bunlar tabii olurken yani çoğu kişi bu tepkileri verirken neden oluştuğunu bile, neden bu tepki verdiğini bile belki farkında olmayabilir. Büyük bir servet transferi var ve halkta bunun bir karşılığı oluyor bu fakirleşme olarak. Ve tabii popülizme doğru daha kayıyor. Kısa vadeli önerileri daha cazip görüyor halk. O popülizme kayış orada oluyor. Ve bunu da tabii daha çok böyle şeyler, radikal gruplar, siyasi gruplar temsil ediyor.
Sağcılar.
Tabii bu sağdan da olabilir, soldan da olabilir ama böyle o radikalizm ön plana çıkıyor. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bile mesela bu cenaha baktığımız zaman şeyi görüyoruz. Biz Cumhuriyetçileri görüyoruz. Cumhuriyetçi Parti en son Trump döneminde de bunun bir temsilcisiydi. Kendi de ağzıyla söylüyordu. Gelecek küreselcilere değil, vatanseverlere aittir derken orada ulusal şeyleri kastediyordu, yapıları kastediyordu. Ama ne oldu? Demokratlar üstüne geldi. Şimdi bak bu sefer 8 Kasım'da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir ara seçim var. Çünkü orada başkanlık seçimleri yapılıyor ama bir ara seçim yapılarak senatodaki sandalye sayısı oradaki siyasi şeylerin, kişiliklerin ki bunlar da senatörler ve Temsilciler Meclisi üyeleri, bunların dengeleri belirleniyor. Ve şu an o 8 Kasım'da yapılacak seçimin sonu çok net bir şekilde şu an görünüyor. Ve Cumhuriyetçiler tekrar ağırlığı kazanıyor. Demokratlar kazanmıştı Covid döneminde. Zaten Covid'di yani iktidardan indiren şeyi.
Topal ördek olacak yani. Evet.
Şimdi tam tersine dönüyor iş. Bu sefer orada da çalkantılı bir süreç başlayacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde aynı.
İşte bütün devletler milliyetçiliğe kayıyor yani.
Tabii milliyetçiliğe kayıyor ve Biden aldığı kararları da işletemeyecek yani.
Şimdi bir şey söyledin. Bak dedin ki Çin'de hani bir şekilde yükseliş beklerken filan son verilere baktığımız zaman Çin'de hatta tekrar gelebilirse 9 numara ekrana gerçek anlamda büyük bir yani %30'a varan bir düşüş var emlakta. Bu da tabii emlak tabii daha da derinleşecek.
Evet. Daha da çok daha da diplere gidecek yani. Şu an biz Çin'in krizi diyoruz ama bu daha iyi başı yani.
Şimdi evet, ben şimdi başka örnekler de program ilerledikçe vereceğim. Başka yerlerden de örnekler vereceğim.
Türkiye'de ne olacak?
Dolayısıyla hani bunları şimdi şöyle bir konumlandırsana. Çok net cevaplar alayım ben senden.
Evet.
Yani şimdi Amerika Birleşik Devletleri Çin'e mi baskı yapıyor? Ekonomik baskı.
Abi Amerika diye bir devlet yok.
Yoksa üst akıl diyelim veya sen o tanımı nasıl koyuyorsun?
Amerika diye bir şey yok. Amerika, iki tane Amerika var. İki tane Amerika var.
Evet.
Ben baktığım zaman bir tane Amerika homojen bir yapı olarak bakmıyorum hiçbir zaman. Hiç öyle görmedim.
Bu işin denklemin içinde İngiltere'yi nereye koyuyorsun?
Onu da söyle.
İngiltere'de, Amerika'da bak, Amerika Birleşik Devletleri bir İngiliz sömürgesi olarak kuruldu. Hani bağımsızlığını kazanmamış olsaydı, oradaki kurucu babalar ortaya çıkmasaydı Commonwealth denilen kavram var ya, aynı Kanada'nın olduğu gibi bir dönem Avustralya'nın 90'larda çıktı gerçi, bağımsızlığını kazandı ama olduğu gibi Amerika'da aynı Commonwealth olarak kalıyor olacaktı. İngiltere'de bir kraliyet ailesi, bak işin öyle enteresan ezoterik köklerine kadar gidiyor ki burada. Bunların soylarına gidip incelediğin zaman orada seçilmiş bir yapı var, bir aile var. Ve onun karşısında City of London diye bir güç dengesi daha var. Ama bunlar da siyasi değil. Para. O City of London'ın Londra'daki bir özel mahalledir. Onun bir ayağı da Amerika'da. O Amerika'da da New York'ta Wall Street'tir orası. Wall Street'te paranın merkezidir. O yüzden İngiltere'de diye baktığımız zaman tamam, bir İngiliz parlamentosu orada olabilir. Bir İngiliz ulusal hükümeti orada temsil ediyor olabilir, temsil ediliyor olabilir. Ama asıl değildir orada hükümet. Gölge hükümet City of London'dır. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığın zaman kongre değildir, senato değildir. Gölge hükümet Wall Street'tir orada. Yani sermayedir. O yüzden ben baktığım zaman iki tane Amerika görüyorum. Bunların demokratların bu şu anda şeyin tam bir sermayenin kuklası bir şeyi, Biden hükümetinden bahsediyorum gibi davrandığını orada görüyoruz. Şeyde de İngiltere'de Labour Party dedikleri İşçi Partisi'nin bunlara nasıl çalıştığını görüyoruz. Lobileriyle orada inanılmaz güçlü lobileri var.